Kısırlık nedir? Kısırlık kelimesi kelime anlamı olarak çiftlerin arzu ettikleri vakitte çocuk sahibi olamamaları anlamını ifade eder. Fakat bu süre çiftlerin evlilik süreleriyle koreledir. Eğer bu istenen bebek ilk gebelik ise ortalama bekleme süresi olarak bir yıllık bir bekleme süresini tavsiye ediyoruz. Eğer bir var olan yaşayan çocuğumuz söz konusu ise veya bir gebelik geçirilmiş ise bekleme süresi olarak 6 ayla sınırlı olmasını arzu ediyoruz. Bundan sonraki süreç artık bir hekim tarafından hastaların değerlendirilmesi sürecini kapsamakta. İdeal başvuru vakiti olarak da kadınların adetli günlerinin ikinci veya üçüncü günü başvurmaları doğru bir zaman sağlayacaktır. Böylelikle hormonal durumlarının değerlendirilmesi de netlik kazanacaktır. Erkekler için ise 3 günlük cinsel perhiz süresi başvuru anında yeterli değerlendirmeyi sağlamak için ideal bir vakittir.